Ferit.
Ne Sami ne istiyorsun amına koyduğum ya?
kırk beş üstü.
Allah Allah.
Oğlum direkt Ferit'ten istesene birebir.
Al amına koyayım harbiden.
Ferit sen bana bir şey yollayabilir misin?
Gel abi al yollayayım. Şu A W P Pit Viper al siktir git amına koyayım hayatımdan ya.
Bir şey- bir şey iste versin sana bak.
Amına kodum. Aç Steam'ini aç.
Bir dolar bile değil bak.
Açıyorum dur.
E, ben
Kazanma duygusu falan istiyorum ben ya artık.
Evet abi olay kazanmak aslında. Ben kazanamıyorum ki amına koyayım.
Tam Sami modlar arası çeksin işte.
Çevir abi. Kazanma duygusu olsun.
Aa Ferit Pit Viper değil Ferit.
Al amına koyayım.
Modlar arası çeksin.
Yeşil A W P amına koyayım.
Amına koydum bu yüzsüzlüğü.
Amına kodum çocuğu ya.
Değil değil değil.
beş lira verdik. Kim veriyor amına koyayım?
Bu arada bunu ebediyen tutacağım.
beş lira zaten orospu çocuğu.
Onun ismini Ferit yapayım mı? Yılan Ferit yapacağım ismini.
Oğlum name tag şeyde skinden pahalı amına koyayım.
<laughs> Yolladım A W P çıngıraklı yılan. Al.
Ya modlar arası.
Ben, ben şimdi onu yapacağım.
Modlar ve V I P'ler arası.
Arkadaşı.
Onlar yok.
Modlar arası.
Bilgisayarım
Ya <laughs> amına siktiklerim. Daha ne istiyorsunuz ya?
Ben sadece kazanmak istiyorum bu arada. Bir şey istemiyorum yani.
Attım abi.
Abi
Bak o zaman tamam.
Attım abi.
Tamam. Son olarak
Trade offer attım abi. Adamın adamın kazanan adamın.
nerede Okan?
Discord Discord.
Ya bir şey diyordu Ferit. Sus lan Okan.
Okan harbiden tam böyle bir şey yapacaktım, vazgeçtim ya gerçekten.
Al işte.
Okan.
Okan var ya.
Şimdi maazallah Okan falan kazanır, tilt olurum amına koyayım.
Ya burada çalışıyoruz ya.
Ha, Okan hariç.
Şurada çalışıyoruz ya.
Okan hariç.
<laughs> O kadar işte ya.
Okan da decline'larsın abi solda.
Bir dakika ne, ne oluyor, gönderemiyorum. Hah gönderiyorum. Ne versem?
Bana geldi abi, teşekkür ederim.
Bakıyorum. Bu çok.
Eyvallah.
Bu da çok.
Mod olarak satıp yedik.
Tamam lan. God Knife Doppler veriyorum amına koyayım. Modla V I P'lere.
Aha.
Kabul mü?
Ne diyorsun ya?
Nasıl yapacağız acaba?
Nasıl yapacağız?
Tamam. Emote only yaptık.
Bir şey söyleyeceğim.
Sadece V I P'ler yazabiliyor.
Mod V I P değil, Modlar arası yapayım.
Tamam tamam şu an sadece Tamam, tamam.
Emote mod şey emote only.
Mod only'de sadece V I P ve şeyler yazabiliyor.
Şu anda.
Yazabiliyor.
Çok mantıklı.
Tamam okey. Tamam çok iyi.
Bir
Allah'ım.
Şöyle yapıyorum.
bakmam lazım.
Lütfen.
Ne yazıyoruz? Bir dakika bir dakika ne yazıyoruz?
Lütfen, lütfen yazıyorsunuz kanka.
Abi.
Lütfen.
Abi.
Efendim.
Aa, geldi yine dilenmeye amına koyayım.
Abi V I P'lik verebilir misin?
Hayır veremem. Amca bak.
Neden?
Çekilişe katılmak için V I P'lik istiyor.
Neden?
Götoş.
Lütfen, lütfen.
Yo ben çekiliş için istemiyorum.
Ha, ne için istiyor? Allah Allah bu zamana mı denk geldi isteme isteyin?
Abi ben senden doğum günümde bile istedim vermedim be.
Sana yazıklar olsun lan. Sana hiçbir sikim vermedim lan.
Ne?
Hiç hiç mi vermedim sana skin?
Benim ismim niye yok ya?
V I P olmana gerek mi var skin almak için?
Hayır abi.
Tamam lan, veriyorum sana.
Hayır.
V I P al amına koyayım. Neyi senin nickin ne?
Sağ ol.
Alo.
Alo.
Kim o? Çimpi mi o?
Kim o amına koyayım?
Alo.
Alo.
Uzatın amına.
Alo.
Ya amına kodumun maymunu geldi geldi geldi.
Alo.
Ya alo deyip durma.
Amına kodumun dilencileri sizi. Leo ne nickin ne Leo?
Alo.
L E O K abi iki L.
Alo diyor
L Okan al. Amına koyayım.
Çek.
İptal, dur.
Alo?
Çekilişini istemiyordu V I P ama çekilişe katılmayacak herhalde.
Tamam ben katılmayacağım.
Tamam katılmıyorsun.
Benim ismim var mı?
V I P slotları dolu. Siktir git. Tamam.
Nasıl?
yirmi iki kişi.
Abi.
yirmi iki kişiden.
Abi benim ismim var mı?
Navi.
Abi herkesin var.
Biliciye falan gelecek, gördüm.
Arkadaşlar isimleri söylüyorum. Bak okuyorum. Trouble Doggy, Billy G, Pipe, Burak Çatı, Rogu, Riddick, Parzital, İyasaf, Spent, Ubeka, Sedef, Desmond, Rauf, Mitrandir Life, Kleanin, Baykuş'un Sincap'ı, Kuruden, Samtu, Glad, Alfonso, Navi, Doshin. Okey miyiz?
God damn.
Okey abi. Okey.
Ölüm, ölüm takımı amına koyayım. Ölüm takımı.
Unknown birine çıkıyor amına koyayım bu kişilerin içinde.
God Knife Doppler
Oradaki insanların hepsine ulaşım şeyim var.
Kazananı ruletle.
Kanka.
Hadi bakalım.
Bir bakayım.
Hadi lütfen.
yirmi iki kişi.
Yok mu?
Ahmet'in ilk başta.
Ha, Okan'ı çıkardık değil mi bu arada?
Ulan kendi
Ferit buradan?
Öyle bir şey yok.
Oh! Oh! Oh!
Kim? Kim?
Kim Sincap'ı?
Helal lan sana.
İnanılmaz.
Ötekini geçse de baykuşun
elli yıldır, elli yıldır şu Twitch'teyim. Bir kere bak bir dakika.
Evet,
Küfredenin gerçekten bak elli yıldır bu Twitch'teyim bak. elli yıldır buradayım. Bir tane çekiliş kazandım hayatımda.
Hak etti, hak etti, hak etti.
Vallahi.
Hak etti abi.
Hak etti, hak etti.
Ama yani Burak
gerçekten.
Tamam, şimdi onu
da daha ne yapabiliriz?
Yani kanka. Burak.
Ama şöyle
Abi.
Yarı yarıya.
bir curse'ü bozmuş olduk fark ettiniz mi? Bundan sonra yolumuz açık.
Koyduğum.
Abi elli, elli, elli dokuz aylar bekliyor abi.
Abi Bir de cenabet çekilişi yapar mısın?
Şükürler olsun ya Rabbim ya. Ya sen
Ya ebenin ama artık yeter ya.
Kazandı.
Bokunu çıkarmayın amına koyayım.
Ne kazandı? Burak ne kazandı?
God Doppler.
Ananı kazandım.
Abi.
Bir şey kazandı işte ya.
Tekrar çevirir misin abi?
Veririz onu sonra.
Öylesine.
Ananı kazan.
Ne? Bir dakika hayır bir dakika.
Ne oldu?
God Knife Doppler.
Ne God Knife Doppler?
Öyle dedin. Ya Ferit bak, Allah aşkına.
Hayır, ben onu misal dedim.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Ha, ne?
Ben onu misal dedim. Bıçak vereceğim sana işte.
Bir şey diyeceğim.
Ha?
Bak otuz beş yıldır buradayım. Bir kere kazandım. Ver bak hadi. Ne olursun.
Ağlıyor.
Artık trade offer.
Yorma dedi.
Çete, çete, çete trade offer linkini at çabuk.
Yorma dedi.
Çabuk. on saniyen var Burak. on dokuz. Ne attın?
O anında.
İstiyorum ya.
Hazır bekliyorum.
Riddick. Riddick şunu da ayarla. Bu ne amına koyayım? H T T çıktı, diğeri çıkmadı. Linkler gelmiyor.
Tamam abi. Link koruması vardı o yüzden. Dik mik at. Neyse.
Ter attım ya.
Lan Burak gene nasıl kazandın lan? Çok şaşırdım oğlum.
Let's go lan. Bütün ay boyunca lahmacun amına koyayım.
Oy.
Yani ya.
Antep fıstığı getireceğim Ferit sana.
Gene başa aldım. Güzel.
Bana on numara baklava getirmezsen sikerim seni, duydun mu beni?
Tamam. Tamam. Söz.
Gönderdim. Evet, bitti. Yeter. Arkadaşlar yeter.
elli sekiz oylar.
Bizdeki en saçsız, en sa- şanssızı seslen abi full rolle. Baba kırk bir oldu buralar. Farklı farklı kişiler de katıldı.
O başkalar girdi, başkaları girdi.
Kapattım Metin, kapattım. Yeter abi. Oh yorum. Bir, bir sakin olalım mı? Bir böyle se- bir sessiz olalım ya.
Ferit yak mı abi?
Şu ışığı bir kapatayım abi.
Daha kodlar da atılacak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bugünü de atlattık. Çekilişimizi yaptık. Oh.
Sigara molası.
Ben bir sigara yakacağım ya.
Burak hayırlı olsun kardeşim.
Bu hayattan umudum kalmadı ya artık.
Vallahi.
Vallahi yorulduk. Vallahi yorulduk chat.
Kardeşim ya.
Keşke bilgisayar Burak'a çıksaydı. Monitöre yumruk sokuşu görseydim ya.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Güle güle kullanın, güle güle harcayın.
<laughs> Burak peki bir K'yı Fener'e basmadın mı?
Teşekkür ederim.
Bu arada bu arada.